Dünyanın en büyük ve yetenekli futbolcusu olarak gösterilen Messi'nin kariyeri boyunca çok sayıda penaltı kaçırdığını biliyor muydunuz? İşte karşınızda Messi'nin kaçırdığı 11 penaltı. Arjantin'le Şili arasında oynanan maç penaltı atışlarına gitmiş ve Messi yine herkesi hayal kırıklığına uğratmıştır. Kariyerinin belki de en kötü atışını kullanan Messi'nin sonrasında yaptığı hareket kendine ne kadar kızdığını gösterir nitelikte. Messi'nin penaltılarla kesinlikle bir zoru var. La Liga'da Atletico Kulüp karşısında Messi yine kötü bir penaltı atışını kullanmış ve taraftarları da hayal kırıklığına uğratmıştır. Yine Messi ve yine kaçan bir başka penaltı. Kalecinin üzerine doğru topu fırlatan Messi yine takım arkadaşları başta olmak üzere herkesi şaşırtır. Arjantin milli takım formasıyla Brezilya maçına çıkan Messi, verilen penaltı atışını maalesef iyi şekilde değerlendiremez. Direkt kalecinin üzerine topu atan Messi sonrasında da arkadaşının pasına yetişememiş ve büyük bir hayal kırıklığı yaşamıştır. İzlanda maçında da Messi penaltı atışında topu tam kalecinin üzerine atmıştır. Bu kaçan penaltı da Messi'nin hanesine yazılmıştır. Barcelona'nın yıldızı Messi, Chelsea'ye karşı kullandığı penaltı atışını da gole çeviremez. Üst direkten seken bu top eminiz birçok Barcelona taraftarına büyük bir üzüntü yaşatmıştır. Yine bir penaltı atışı ve yine Messi. Manchester City karşısında Messi bir kez daha topu ağlarla buluşturamaz. Daha sonrasında seken topu da değerlendiremeyen Messi'nin üzüntüsü net bir şekilde kameralara yansımıştır. Bu seferse penaltı atışında Messi kaleye bile yaklaşamaz. Kalenin üzerinden tribünlere doğru gitmiştir. Kaçan gol sonrasında Messi'nin siniri net bir şekilde yakalanır. Atletico Madrid'e karşı penaltı atışını kullanan Messi bu sefer de gole çok yaklaşmış. Ama bu sefer top üst direkten çarpıp dışarıya çıkmıştır. Messi yine penaltı sırasında topu tribünlere yollar. Messi bu kötü şuttan sonra yine kendisine çok sinirlenmiştir.
Bu sefer de top kalenin yan tarafından kameralara doğru isabet etmiştir. Daha fazla video için Bunlar Kaçmaz kanalımızı takipte kalın. Karşınızdaki videoya gitmek için de üstüne tıklamanız yeterli.